Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda dolma biberlerimizi nasıl kurutuyoruz onu göstermek istiyorum. Ben dolma biberlerimi kendi bahçemden topluyorum ama pazardan alacak olanlara küçük bir önerim var. Dolmalık biberlerinizi mutlaka ince kabuklu olanlarından seçin. Çünkü ince kabuklu biberler daha kolay kurur. Ayrıca kuruma esnasında biberler küçüleceği için biraz büyük olanları da tercih edebilirsiniz. İlk olarak biberlerimizi güzelce yıkıyoruz. Daha sonra da bir mutfak örtüsünün üzerine serip suyunu aldırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken biberlerin içini temizlemeden önce yıkamamız. Biberleri temizledikten sonra yıkarsak içi ıslanır, geç kurur, hatta çürümeye de sebep olabilir. Biberlerimizi temizlerken sap kısmının etrafından baş parmağımızla içe doğru bastırıyoruz. Sap ve çekirdekleri kolayca çıkıyor. Böylece biberlerimizi pratik bir şekilde temizlemiş oluruz. Dilerseniz sap kısmının etrafından bıçakla keserek de temizleyebilirsiniz. Hatta biberlerimizi temizlemek için aparatlar var. Aparatlarla da kolaylıkla biberlerinizi temizleyebilirsiniz. Büyük bir iğneye sağlam bir ipliği geçiriyorum. Dolma biberlerin alt kısmından iğne yardımıyla ipi diziyorum. İpi dizdiğimiz biberlerin birbirine değmemesine özen gösterelim ve ağız kısımları mutlaka aşağıya bakmalı. Dolma biberlerimizi güneş gören, rüzgar alan bir yere asabiliriz. Balkonlar bu iş için çok uygundur. Benim biberlerim beşinci günün sonunda uçlarından kurumaya başladı. Yaklaşık on günde de biberlerim tamamen kurudu. Dolma biberlerim on beş gün içerisinde tamamen kurudu. on beş günün sonunda biberlerimi serdiğim yerden topladım ve balkonun bir köşesine toplu olarak astım. Aynı yöntemi patlıcan ve kabak kurutmak için de uygulayabilirsiniz. Kabak ve patlıcanları oyup tuzladıktan sonra ipliğe diziyoruz. Birbirine değmemesine ve ağız kısmının aşağıya bakmasına özen gösteriyoruz. Güneş ve rüzgar alan bir yere sererek kurutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dolma biberlerimi nasıl kuruttuğumu anlattım. Eğer tarifimi faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.